Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz. Bakın burada ne var? Bir kova dolusu sürpriz yumurta var. Anneciğim sen bunu ne yapacaksın? Kaydıraktan mı kaydıracaksın şimdi? Hadi kaydıraktan dök bakalım anneciğim. Onların içi boş anneciğim. Kaydıraktan kaydıracağız onları. Hadi dök, kaydıraktan dökelim. Bak nasıl yapacağız. Oraya değil, oraya değil anneciğim bak. Bakın şimdi buradan bir kova dolusu sürpriz yumurta dökeceğiz. Anneciğim çok heyecanlı. Gel sen dök anneciğim. Aa, gördünüz mü? Vay, her taraf sürpriz yumurta oldu. <laughs> Anneciğim ne oldu böyle? Her tarafa sürpriz yumurtalar geldi. Eyvah! Topla bakalım bu sürpriz yumurtaları. Tekrar dökelim topla da. Tamam mı? Kovaya topla, tekrar dökelim. Kaydıraktan tekrar kaydıralım. Tamam mı anneciğim? Olur mu? Oraya da mı kaçmış anneciğim? Oraya da gitmiş. Eyvah. Hadi kovaya toplayalım şimdi. Getir kovanı. Nerede kovan? Kova nerede? Kova nerede anneciğim? Bak orada. Hadi koş. Al o kovanı. Kovaya topla bu sürpriz yumurtaların hepsini, tamam mı? Sürpriz yumurtaları tekrar dökelim kaydıraktan. Çok heyecanlı. Tamam mı anneciğim? Şimdi Erdem kendisi kayıyor. Oley! <laughs> Evet anneciğim. Ne oldu anneciğim? Hadi toplayalım gel. Kovanı alalım. Kovamız buraya gelmiş. Bu sürpriz yumurtaları toplayalım hadi gel. Çocuklar şimdi de Erdem eyvah arabalarını kaydırıyor kaydıraktan. Anneciğim ne yaptın sen? Arabanı mı kaydırdın? Sürpriz yumurtaları kaydırmayacak mısın? Şimdi de çöp kamyonetini kaydırıyor kaydıraktan. Anneciğim kırılırsa. Eyvah. Yavaş. Eyvah. <laughs> Çok komik oldu Erdem. Onu da mı kaydıracaksın? Kaydır anneciğim, onu da kaydır. Wow. Şimdi kocaman kamyonet de kaydı. Şimdi tırını kaydır. Bak burada bir tane kaldı. Onu kaydırmadın. Onu kaydırmayacak mısın? Kendin mi kayacaksın? Kay bakalım hadi. Kay kay kay. Oley. Şimdi tekrar kaydır anneciğim. Sürpriz yumurtalarını dökmek istiyor musun kaydıraktan? Sen mi kayacaksın? Kay. Tamam sen de kay.
Evet, şimdi Erdem kendisi kayacak. Kay anneciğim. Oralarını taktık anneciğim, çıkmaz. Takılı oralar çıkmaz. <laughs> Hadi gel. Kay bakalım hadi. Bir, iki, üç. Oley! <laughs> Çok hızlı mı kaydın? Elin mi acıdı? Bir şey olmaz annem, geçer şimdi. Hadi sürpriz yumurtaları dök tekrar anneciğim. Oradan çıkılmaz. Erdem oradan çıkılmaz anneciğim. Yanlış yapıyorsun. Erdem hayır anneciğim. Hadi arabalarını bir kaydır bakalım. Hadi anneciğim. Erdem. Oradan çıkamazsın anneciğim. Düşersin, oradan çıkılmaz. Arabalarını tekrar kaydır. Çöp kamyonetin kaysın mı tekrar? Erdem. Erdem ne yapıyorsun? Düşersin, merdivenden çıkılır anneciğim. Oradan çıkılmaz ki. Onu mu kaydıracaksın? Kaydır anneciğim. Ah, <laughs> yanlış yaptın. Kaydırağa koyman gerekiyor. Sürpriz yumurtaları kaydır anneciğim. Kaydır anneciğim. Wow, sürpriz yumurtalar kayıyor. Şimdi sıra Erdem'de. Erdem de kayacak. Kay anneciğim. Bir, iki, üç. Oley! <laughs> Şimdi çöp kamyonetini kaydıracak mısın? Hangi kamyoneti kaydıracaksın? Onu mu? Odun kamyonetini mi? Hadi bir kaydır bakalım. Onlar da kaymak istiyorlarmış. Erdem bizi de kaydırsın diyor. Ama ters oluyor Erdem. Mert Aa, düştü anneciğim. Merdivenlerden düştü. Yanlış yaptın. Oradan kaydır. Evet. Sayıyorum. Bir, iki, üç. Oley! <laughs> Kamyonetimiz bura düştü. Şimdi onu mu kaydıracaksın? Ama o çok büyük. Nasıl kayacak anneciğim oradan? Kay bakalım. Kaydır. Wow! <laughs> Şimdi sıra hangisinde? Hangisinde sıra? Hangisini kaydırmak istiyorsun? Tırı mı? Hadi kaydır bakalım. Onlar çıkmış değil mi anneciğim? Tak da kaydır. Birleştir tırımızı. Evet. Oralarından tak anneciğim. Oradan sürekli çıkıyor değil mi anneciğim onlar? Erdem tırını tamir ediyor şimdi. Evet, taktın. Aferin sana. Şimdi kayma zamanı. İçine de sürpriz yumurta koy Erdem. Ondan sonra kaydır, tamam mı anneciğim? Çok heyecanlı olacak. Evet, onu koy içine. Kamyonetin içine koy. Sonra kaydıralım onu. Ama onların içi boş. Onları açmıştık anneciğim. Evet.
Kayacak mısın tekrar? Hı? Tırı kaydırmadın ama kaldı orada tırın. Kaydırmayacak mısın onu? Hı? Şimdi sıra onu mu kaydıracaksın tekrar? Al kovadaki sürpriz yumurtaları kaydıraktan dök anneciğim. Kaydıraktan döksene sürpriz yumurtalarını. Dökmeyecek misin? Peki tamam. Bay bay yapalım mı? Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap anneciğim. Bay bay.